Fatih Özdemir, öğrenci numaram yüz seksen beş yüz dört sıfır yetmiş dokuz, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Oyun programlama dersinin bütünleme sınavına yönelik hazırlamış olduğum oyunu anlatacağım. Sınavda belirtilen kurallar çerçevesinde e, oyun hazırlanmıştır. Oyunumuz üç altı sahneden oluşmaktadır. Birinci sahnemiz giriş sahnemiz. Giriş sahnemiz bu şekilde. Logo, bilgiler ve oyunun başla, başlama ve çıkış butonu. Sahne ikimiz oyunu kaybetme sahnesi. Bu şekilde e, toplanan altından kalan can sayısı, oyundan çıkış ve tekrar oyna diyerek e, hangi seviyede kalmışsa oradan oyuna tekrar devam edebiliyor. Sahne üçte kay- kaybetme sahnesi. Bu sahnede ise toplanan altınlar kalan can sayısı ve seviye bir, iki, üçte kaç altın toplamış onları e, görebiliyoruz. Şimdi oyunumuzu başlatıp e, testimizi yapalım. Oyna butonuyla oyunu başlatıyoruz. Oyun başladığında tüm e, seviyelerde bu şekilde üst tarafta üç tane pencerecik bulunuyor. Birincisinde toplanan altınlar, ikincisinde e, isim yanıp sönüyor ve rastgele puntosu değişiyor. Üçüncüsünde ise toplanan canlar ve e, çıkış butonu var. Oyun saha platformumuzda ise bir tane top e, ve sarı, kırmızı altınlar var. Kırmızı altınlar can sayısını arttırıyor. Sarı altınlar ise toplanan altın sayısını arttırıyor. Burada da bir tane hareketli engelimiz var. Hareketli engele çarpınca da can sayımız azalıyor. E, şimdi kontrolümüzü yapalım. Engelimizi çarpmaya çalışalım. Evet, gördüğümüz gibi can, can sayımız azalıyor. Şimdi altını toplayalım. Altın toplayınca da her bir altın için on puan gelecek şekilde ayarladım. Topumu sağa sola ileri geri ve zıplama hareketleri var. Şimdi zıplayarak e, buradan çıkalım. E, şimdi bu kırmızı altını alalım. Kırmızı altını aldığımızda da canımız e, artmış oluyor. Şimdi bir sonraki seviyeye geçmek için e, çıkış çıkışa gidelim. Bu şekilde ikinci seviyeye geçmiş olduk. Yine aynı şekilde e, ikinci seviyede de altınları ve canları toplayabiliyoruz.
Şimdi çıkışımıza gidelim ve evet, üçüncü seviyemize geldik. Burada da yine aynı şekilde zaten altınları toplayabiliyoruz. Bu şekilde e, tebrikler, oyunu kazandınız. Toplanan altınlar elli, kalan can sayısı üç. Seviye birde toplanan altın sayısı, seviye ikide ve seviye üçte toplanan altın sayısını bu şekilde görebiliyoruz. Tekrar oyna ile oyunumuza e, birinci seviyeden tekrar başlayabiliyoruz. Şimdi bir tane e, kaybetme sahnesini göstereyim. Mesela e, tüm canlarımız e, gitsin. Bu şekilde. Evet, bu şekilde canlarımız bitince de e, game over, e, kaybetme sahnesi geliyor. Tekrar oynayla kaldığımız level'dan oynayabiliyoruz. E, oyundan çık dediğimizde de ana ekrana e, tekrar geliyor. Çık deyince de oyundan e, tam çıkıyor. Tabii bunun, bu butonun çalışabilmesi için ilk önce bunu e, build edip e, Windows Windows'ta çalışacak şekilde exe'ye çeviriyoruz. Evet, bu şekilde e, build ettikten sonra da oynayabiliyoruz. Mesela buradan çıkış yapalım ve buradan çıkış yaptığımızda tam olarak oyundan çıkmış oluyor. Şimdi bu e, oyunumuz için yazdığımız e, C Sharp kodlarına bakalım. Şimdi ilk başta oturum yönetimi diye bir e, script dosyamız var. Burada e, değişkenlerimizi public static tanımlayarak tüm e, ekranlar arasında e, değer taşımayı, veri taşımayı yapabiliyoruz. E, puan ile zaten topladığımız puanları tutuyoruz. Can e, değişkeni ile topla, e, topladığımız canlar. E, bu değişkenle de e, bulunduğumuz aktif level'ı indeksini alıyoruz. Bunu ne için alıyoruz? Çünkü bulunduğumuz aktif indeksi alarak oyunu bir sonraki seviyeye geçiştebiliyoruz. Burada kazanma sahnesinde her bir seviyede topladığımız altınları tutmak için bir tane dizi tipinde değişken tanımladım.
üç üç tane değer alacak şekilde, çünkü üç tane seviyemiz var. Her bir seviyedeki altınları int değişkeninde bu şekilde bir dizide tutabiliyoruz. Boolean tipinde bir değişken tanımladım göster gizle diye. O da ekranımızdaki e, yanıp sönen isim, isminin yanıp sönmesini kontrol etmek için kullanıyoruz. Sahne birde iki şeyimizde zaten çoğunluğu hepsi e, G U I'dir. Yani arayüzdür. Bu arayüzleri tanımlamak için de e, onGUI metodunu kullanıyoruz. OnGUI ile ilk başta e, kaç tane pencere olacak e, onları tanımlıyoruz. E, biz ki ana ekranımızda dört tane pencere kullanmıştık. Bu pencerelerimizi G U I Window ile e, çerçevelerini çiziyoruz ve boyutlarını giriyoruz. E, daha sonra burada hangi e, metodu çağıracaksak e, ilgili metodun ismini veriyoruz. E, mesela logo kısmında gördüğümüz gibi bir tane e, sadece logomuzu tutmak için bir e, rectangle çizmişiz. Hem logo e, bir tane e, texture e, iki D boyutunda, yani logoyu resim olarak almak için public tanımlamışız. E, daha sonra bunu zaten e, public olduğu için Unity'den ulaşıp image klasöründen bunu buraya atayabiliyoruz. Bu şekilde logomuz e, o tarafa burada belirttiğimiz e, boyutlarda gelmiş olacak. E, label ile de zaten e, bu bilgileri ekrana bastırıyoruz. E, G U I skin ile de etiketlerimiz için oluşturduğumuz e, skinleri atayabiliyoruz. Yani işte bunların boyutu, rengi, puntosu gibi özellikleri skin ile ayarlayabiliyoruz. Burada zaten işte oyna ve çıkış butonlarımız var. Oyna butonuyla level birden başlatıyoruz. Scene Manager, Load Scene ile hangi sahneden başlatacaksak ilgili parametre vererek başlatıyoruz. Application Quit ile de oyundan çık diyoruz. Sahne ikimiz var. Sahne ikimiz e, kaybetme sahnesiydi. Yine aynı şekilde e, G U I'lerle ekranımızda ilgili e, çizimleri yaptıktan sonra e, on G U I ile ekranda gösteriyoruz. E, buradan tekrar oyna dediğimizde e, oturum yönetimimizde tuttuğumuz e, geçerli, o anki geçerli indeks ile geçerli seviyeyi e, oturum değişken, oturum yönetiminden alıp e, load scene'e aktardığımızda zaten int olduğu için o an hangi e, sahnedeysek onun indeksini alıp ilgili sahneyi başlatacak. E, daha sonra canlarımızı tekrar on olarak ayarlıyoruz.
Burada çıkış dediğimizde de e, puanı sıfırlayıp yine canı on olarak ayırıp ana e, giriş sayfasına, oyunumuzun e, giriş sayfasına yönlendiriyoruz. Sahne üçte aynı mantıkla zaten e, yine e, G U I'lerle ekranımızı çizdiriyoruz. Label ile ekrana yazacağımız e, bilgileri yazdırıyoruz. Oturum yönetimindeki puanı alıyoruz toplanan altına. E, yine oturum yönetiminde al, topladığımız canları getirtiyoruz, atıyoruz. Seviye bir, seviye iki, seviye üçte e, dediğim şekilde oluşturduğum dizideki e, topladığımız altınları, her bir seviye topladığımız altınları buraya e, yazdırıyoruz. Tekrar oyna bir oyna ile de yine seviye birden oyunumuzu tekrar başlatıp canımızı on olarak ayarlayıp puanımızı sıfırlıyoruz. Altın topla e, scriptimize bakalım. Kullanmamış, bunu kaldırabiliriz. E, skinlerimiz var. Ondan sonra e, yine resimlerimiz var. Texture e, ile aldığımız, e, ayarladığımız e, altın ve kalp simgemiz e, var. E, ondan sonra rectangle bir tane e, kare çiziyoruz. Bu karemiz ise e, ismimizin içerisinde görüneceği çerçevedir. Bu çerçeveyi aşağı doğru hareket ettirmek için bu şekilde e, global değişken olarak tanımlıyoruz. Ondan sonra e, yine işte e, aşağı doğru hareket edebilmek için vektör iki olarak değişkenler tanımlıyoruz. Yani baş iki pozisyon olacak çünkü bir aşağı bir yukarı hareket edeceği için iki tane e, farklı pozisyon ayarlamamız gerekiyor. Burada da e, hızını ayarlıyoruz. Yani aşağı doğru hareket ederken ne kadar hızlı hareket etsin. E, G U I Style ile de e, işte o yazımızın, yani adımızın e, rengini ve punto, e, fontunu ayarlamak için bir tane G U I e, style tanımlıyoruz. Random font size ile de rastgele e, font belirleyip e, fontu aktarıyoruz. E, Start ile ilk başta çerçevemizi çizdiriyoruz ve e, start pos değişkenimize çizdirdiğimiz e, çerçevenin pozisyonunu atıyoruz. Daha sonra bu scan, e, G U I style'da skin'e e, varsayılan olarak, yani başlangıç puntosu olarak kırk atıyoruz. Start Continue e, neden kullanıyoruz bunu? Çünkü normalde Unity'de update'te e, her bir kare e, işletiliyor. Her bir kare işletiyor. Fakat biz her bir karede diyelim ki işte e, fontumuzun değişmesini istemiyoruz. Yani belirli saniyelerle, belirli aralıklarla değişmesini istiyoruz. E, bunu kontrol edebilmek için de e, start continue kullanabiliyoruz. E, bu metodu kullanıyoruz. Bu metodu e, normalde mesela diyelim ki e, burada işte bir saniye sonra e, buradaki e, işlemler çalışacak. Bir defa çalışır, durur e, normal şartlarda. Ama biz update'te de sürekli çalışmasını istiyorsak bunu bir şarta bağlamamız lazım. Onun için biz burada bunu sonsuz döngüye alarak e, belirli aralıklarla, burada belirlediğimiz saniyelerle buradaki değişikliklerin olmasını sağlıyoruz. Font ve e, show hide var. Font ile fontumuzu ve rengimizi belirliyoruz. E, aşağı yukarı kayan yazının. Burada e, random font size ile rastgele yirmi ile kırk arasında e, bir e, integer değer oluşturup bunu e, font size olarak atıyoruz. Daha sonra e, text color'ımızla da rengi belirliyoruz. E, bu şekilde. Yani iki saniyede bir e, rastgele bir font atacak ve sarı ile yeşil arasında renkler dönecektir. Burada ise oturum yönetimindeki göster gizle de, e, değişkenimizin değerini değiştiriyoruz. Yani saniyede bir yanıp sönecekti e, yazımız, yani ismimiz. Burada da onu ayarlıyoruz. Saniyede bir e, true false yapıyoruz. E tabi buradaki şey nerede kontrol ediliyor? O da burada e, şurada name surname penceresinin içerisinde eğer diyoruz true ise e, bunu gösteriyoruz. False ise zaten e, herhangi bir isim görmeyecek. Yani saniyede bir aslında e, kaybolup görünecek. E, bu şekilde bunları ayarladıktan sonra on ile yine e, bu çerçevelerimizi çiziyoruz. E, yerlerini, pozisyonlarını ayarlıyoruz. E, buradaki bu alan puan alanımız. Puan alanımızda işte label'ımız var. İki tane label var. Birisinde puanımızı gösteriyor. Birisinde de işte, e, işte alt üst üste olan altın simgesini gösteriyoruz. Sonra burada da tanımladığımız bu ismini atıyoruz. X update ile e, e, ismimizi işte aşağı doğru, sağ, aşağı, yukarı aşağı doğru hareket ettiriyoruz. E, global tanımladığımız için rect e, position ile yani pozisyonunu e, ta, taşıyoruz. E, nereye taşıyoruz? İşte start pos bir ve start pos iki tanımlamıştık. E, yani x, x ve x ve y koordinatları e, yönünde İlk başladığında zaten sıfır olacağı için e, daha sonra ne yapıyoruz? Diyoruz ki eğer e, pozisyonu start pos bire eşit ise e, post, start pos iki, pozisyon iki, pos bire atıyoruz. Yani pozisyon iki Y olduğu için e, otomatik olarak zaten e, bu zamansal hız olarak tanımladığımız hızla e, move to towards ile e, aşağı doğru, aşağı yukarı doğru e, e, akacaktır. Yani hareket edecektir. Aynı şekilde zaten yukarı gidince de bu defa tekrar pozisyonu pos iki yapıyoruz. Bu şekilde e, update, fix update'imiz çalıştığı sürece ismimiz aşağı yukarı doğru hareket edecektir. Can penceresinde ise yine aynı şekilde e, bir tane skinimiz var. Ondan sonra topladığımız canları e, buraya aktarıyoruz. Çıkış butonu ile de çıkış e, butonuna bastığımızda birinci sahneye gidip e, puanımızı e, sıfırlıyoruz. Altın toplama sahnesi bu şekilde. Altınları e, gösterdiğimiz sahne. Hareket e, scriptimiz var. Hareket scriptimizde e, rigid body var. E, ondan sonra topa uygulayacağımız güç var. Yatay dikey hareketlerimiz var. Bir de e, işte altını topladığımızda, can aldığımızda, zıpladığımızda ve engele çarptığımızda e, çaldırmamız, e, çaldıracağımız e, seslerimiz var. E, bu şekilde rigid body ile ilk başta toptaki rigid body'yi alıyoruz, e, ulaşıyoruz. Daha sonra e, burada da bir tane e, ses kaynağı oluşturuyoruz. Tabii bu sesleri çalmak için ses kaynağına ihtiyacımız var. Update ile işte dikey ve yatay e, hareketleri değişkenimize aktarıp daha sonra bunu add force ile rigid body'ye bir güç olarak uyguluyoruz. E, burada space tuşuna bastığımızda da topumuzu zıplatıyoruz. E, audio source ile dediğim şekilde yukarıda tanımladığımız e, diyelim ki e, zıpla e, sesimizi tanımlamıştık. Bunları zaten Unity'den ulaşıp e, ilgili sesi e, sound klasöründen alabiliyoruz. Bunu o şekilde ayarlamışım. E, audio source play one shot dediğimizde e, bu ses çalmış olacak. Ne zaman çalacak? Zıpla. Yani e, space tuşuna bastığımızda e, ses çalmış olacak ve belirlediğimiz e, güç yukarı doğru e, Z yönünde yukarı, yani Y yönünde topa güç uygulamış olacağız. Yani zıplamış olacağız.
Level coin e, metodumuz ne işe yarıyor? Burada e, level'ın e, yani seviyemizin ismi geliyor. Bu isme göre e, oturum yönetiminde tanımlamış olduğumuz o dizi değişkenlerine, yani her seviyede ha, hangi seviyede kaç altın toplamışız, bunları burada kontrol edip, keys ile kontrol edip altınlarımızı diziye aktarıyoruz. On collision enter ile e, aslında çarpışmaları kontrol ediyoruz. E, işte altınımıza çal, altına çarptığımızda diyoruz ki altını on arttır. Sonra altını e, gizle diyoruz. Burada da e, level coin'e yukarıdaki şeye, yukarıdaki metoda e, level'ımızın ismini gönderiyoruz. Çünkü burada zaten e, scene manager e, scene manager get active scene ile e, ismini almıştık. Parametre olarak buraya gönderdiğimizde ilgili e, level'ın puanını hesaplayacaktır, toplayacaktır yani. E, altına çarptığımızda da diyoruz ki audio source play one shot, shot ile e, altın al sesini çaldırıyoruz. Değilse e, canı kontrol ediyoruz. Yine aynı mantıkla zaten e, eğer e, çarptığı, e, çarptığı obje can ise, yani tag'i can ise e, canı al sesini çaldırıp canı bir arttırıyoruz. Sonra canı e, takip ediyoruz. Yani ekrandan e, gizliyoruz. Engele çarptığımızda da engel çarpma sesini çaldırıyoruz ve canımızı azaltıyoruz. Eğer e, canımız sıfır veya sıfırdan küçük ise e, zaten can bit biteceği için ne yapıyoruz? E, sahne ikiye, yani kaybetme sahnesine yönlendiriyoruz. Geçerli e, in level'ın, geçerli level'ın e, yani sahnenin indeksini alıyoruz bu şekilde. E, daha sonra çünkü kaybetme sahnesinde tekrar oyna dediğimizde bu değişken ile kaldığımız sahneden tekrar e, oynayabileceğiz. Daha sonra e, eğer yani bitişe e, varmamış, bitişe varmış fakat eğer e, level üç değil ise, yani üçüncü seviyeye gelmemiş isek ne yapıyoruz? E, bir sonraki sahneye geç, geçmek için e, sahnemizi bir e, build index artı bir ile bir sonraki sahneye e, geçiş yapıyoruz. Eğer üçüncü sahneye gelmiş isek ve bitiş noktasına da gelmiş isek sahne üçe gidiyoruz. Sahne üç, üçümüz neydi? Sahne üçümüz kazanma sahnemizdi. Bu şekilde e, oyunu bitirmiş oluyoruz. Kamera takipte ise ne var? Kamera takipte topu hareket ettirince top ile kamera arasındaki mesafeyi e, bize hesaplıyor. Yani kamera topla beraber hareket etmiş olacak.
E, Game Object dediğimiz e, top e, değişkenimiz var ve mesafeyi ayarlamak için de mesafe vektör üç tipinde mesafemiz var. İlk başladığında e, mesafeyi hesaplıyoruz. Kamera ile e, top arasındaki mesafeyi. Daha sonra update metodunda ise burada e, transform Euler Angle, Angle ile e, kameramızın açısını e, ayarlıyoruz. Daha sonra top hareket ettikçe de zaten update'te her bir karede e, çalıştığı için e, top hareket ettikçe de mesafe sürekli e, hesaplanıp ona göre topla e, kamera arasındaki mesafeyi belli bir mesafede tutmuş olacağız. Yani kamera aslında e, topu takip ediyormuş gibi görünecek. Düşman scriptimizde ise işte hareketli engelimiz vardı. O hareketli engelimiz sağa sola hareket ettirmek için e, bu script'ten yararlanıyoruz. İlk başta e, yine başlangıç ve e, iki tane e, pozisyonumuz var. Çünkü diyelim ki aşağı yukarıya da sağa sola hareket edecekse iki tane pozisyon var. E, bu iki pozisyon arasında sürekli engeli belli bir hızla e, ne yapıyoruz? Aş, e, hareket ettiriyoruz. E, sonra tabii bu da hareketli engelimiz. Yani hangi nesneye bunu uygulayacağız, bunu e, ayarlıyoruz. İlk başta ha, engelimizin pozisyonunu alıyoruz. E, bunlar e, public'tir. Public'te zaten biz e, bunu Unity'de ulaşıp e, yani nerede hareket edecek, hangi şekilde hareket edecek, bunu biz kendimiz ayarlıyoruz. E, daha sonra update ise e, to move towards ile e, engelimizi pozisyonu değiştiriyoruz. Ama neye göre değiştiriyoruz? Bu belirlediğimiz pozisyonlara göre e, değiştiriyoruz. E, hareketli nesnemiz bu şekilde belirlenen hızda ve zamansal olarak e, hareket edecektir. Yani birden diyelim ki A A'dan B'ye ışınlama gibi değil de akacak şekilde e, yapmak için bu delta time ve hızla çarptığımızda o şekilde bir e, hareket olmuş olacak. E, if ile hareketli engelin pozisyonu e, başlangıç pozisyonuna eşit ise ne yapıyoruz? E, başlangıç pozisyonunu ikinci pozisyona eşitliyoruz. Daha sonra ikinci, birinci pozisyon ikinci pozisyona eşit ise diyoruz. İkinci pozisyonun e, ikinci pozisyonu e, engelin pozisyonu ayarlıyoruz. Çünkü zaten ikinci e, yani birin hareket ettikten sonra ikinci pozisyona gideceği için e, ikinci pozisyonu e, engelimizin pozisyonu olarak ayarlıyoruz. Yani bu şekilde sürekli bu döngü arasında gidip gelecek. Yani bu iki pozisyon arasında sürekli e, dönüp duracaktır. E, kodlarımız bu şekilde. E, şimdi Unity'de e, bunu build edip bir de e, bilgisayar yani e, Windows ortamında nasıl çalışıyor onu bir görelim. Normalde e, sahnelerimizde e, oyun müziği de var. Bu şekilde ben e, ayarlamıştım. Şunu şöyle kontrol edelim. Bu şekilde oyun, oyun müziğimiz de var. Yani seviye birde de mesela e, oyun müziğimizi e, açabiliyoruz. Bu şekilde oyun müziğimiz de var. Şimdi bunu build edip e, bilgisayar ortamında yani Windows ortamında nasıl çalışıyor onu bir görelim. Made in Unity. Evet, bu şekilde Windows ortamında da çalışıyor. Ana sayfamıza geldiğimizde Windows ortamında da bu şekilde görünüyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. İyi günler hocam.